Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bazı yaptığım kara kalem çalışmalarını göstereceğim. Bazen boş zamanımda kara kalem yapıyorum. Hadi geçelim. Arkadaşlar, bu ilk yaptığım kara kalemdi. Ben çok sevmedim çünkü şuradaki mesela şu Satürn'ün yuvarlağını çok iyi yapamadım. Ama yapmaya çalıştım. Bu ikinci. Bazılarının içeriklerini aklımdan yapıyorum. Bazılarını bazı yerlerden bakıp çiziyorum. Fikir alıyorum yani. Yaprak çizdim. Yaprak. Evet, mükemmel ya, mükemmel. Bunun her birinin anlamı var. Mesela bu, ama ben bunları düşünerek çok anlamını çizmiyorum. Şeyli çizmeye çalışıyorum. Neyse, o konuya girmek ben de anlatamadım. Burada It filmini bilenler varsa o filmini, o yani. Filmin ismi o. Aslında It. It'i bilenler varsa seri like. Burada bir kızımız var. Ablamız, teyzemiz. Bir dayı var. Dayının etrafında kuşlar uçuyor. Böyle. Burada bir minnoş kedimiz var. Bunun adı neydi lan? Patorman. Peterman bunun kedinin adı. Çizerken aklıma geldi, koydum. Arkadaşlar, burada bir şey deniyordum. Olmadı. Yapmadım o yüzden. Burada Simpsonlardan bir karakterimiz var. İsmini bilmiyorum ama olsun. Burada bir bozuk para çalışması yaptım. Arkasına koydum. Burada bir ayda, siz anladınız artık, söylemeyeyim. Burada bir kapşonlu abimiz var. Dayımız. Liseli bak. Tam üniversite liseli tip. 18-17 yaş. Burada bir F-16'mız var. Burada bir dayı şişko herhalde, bellerini fazla yapmışım. I'm ok yazıyor. Burada aya tutunan bir gemi var. Yanlarda Satürn. Satürn'ü alıp veremedim, ne var bilmiyorum. Burada bir parmak şıklatan ablamız var. Helal. Kız. Burada uçurumun kenarında aşağı bakan, denizleri izleyen bir abla. Burada yine aynı çalışmadan. Zaten bitiyor zaten. Çok yapmadım. Arkadaşlar, çok yapmadım. Hemen kapanışa geçelim. Arkadaşlar, dediğim gibi çok yapmadım. Çünkü boş zamanlarımı yapıyorum. Boş zamanım yok çünkü. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok ama çok ama iyi bakın. Görüşürüz, ne diyebilirim. Nasıl kapanış yapacağım bulamadım. Görüşürüz.